Atalım mı VS? Bir kafa at.
Pro'dan oynuyor iPad'de.
iPad'de. Canan beni yener misin VS'de? Atalım istiyorsan.
Yenerim tabii oğlum, sen kimsin?
Oo.
1.60 boyumla kapatıyorum ha.
Ey maş.
Canan benden bir tık kısa.
Oo, Canan 1.40. Sen 1.50, 1.60.
Hayır ben yapıyorum.
Aa,
Tamam sen de şöyle yap ki siyah gömleğini giy, biz de siyah elbisemizi giyelim. İnce bir topuklu bitti.
Benim siyah gömleğim kuru temizlemede. Siyah.
Sen alırız ne olacak ya?
Oo, olur. Keten olursa
sen niye kuru temizleme verdin ki, ben seni yıkardım. Ne elimle.
o ellerinle bile.
Elimle.
Hepinize selam canolar. Canolar, yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Yani TikTok'tan takip edenler biliyordur şu anda. Yani 1,5 haftadır falan, 2 haftadır falan ÜŞN takımlı da yani piyasada görebileceğiniz 15-20 sezonda, hatta 30 sezon diyelim, en yüksek KD'yi kim yaptı? Bir Türk kardeşiniz yaptı. Bunu bir Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? <laughs> 31 KD Fatih Ligi canolar. Yani hayaller gerçek oldu. Daha öncesinde 30 KD yapıyorduk ama Fatih olana kadar 25'e düşüyordu. Şimdi sola koyarım. 23'e düşüyordu. 22'ye düşüyordu. Yani 25 KD Fatih de yine yüksek bir şeydi de. Bakın. Bak 166 maç, 152 bin 164 ilkon, 5000 leş. Yani şimdi sola koyacağım. Ekibimdeki 60 FPS bir kardeşimin de 700 maçta yaklaşık bir 7 KD'si var. Onun da 5000 leşi var. Yani ve hani bu çocuk Fatih yani 3N takımı da. Hatta ne koyayım, dur göstereyim ya. Direkt göstereyim bizim Swindler. Heh, bak burada. Fatih bu kardeşimizde 780 KD'si var. Yardıma geliyordu sağ olsun. 3N takımı da 46 yıldız ve 5600 leşi var. Ya bu adam 715 maçta aldığı leşi, 5600 leşi biz sadece 160 maçta yaptık canolar. Yani bir 300-400 maç attı. 200 bak, sıralamaya girenlere yani bir şey demek istemiyorum ama yani bana soruyorsunuz abi sıralamaya niye girmiyorsun? Cano 1000 maç atman lazım sıralama için. Biz 100, 160 maçta zaten onların aldığı leşi alıyoruz yani. Bir 150 maç daha atsam ben sıralamaya girerim. Şu an bak sıralamam kaç benim? Göstereyim size. Şu an sıralamamız 253. Baba bana yeter ya. Hesabıma kimse girmeden tek başına KD'mi kasıyorum. Yoluma bakıyorum. Ha bu arada canolar, bu sezon yani bugün sezonun son günü. Şu an yapmaya çalıştığım şey hem takımı da hem eşli de hem tekli de Fatih olmak. Ya eşli de daha önce oldum ama tekli aşırı zor geliyordu. Şimdi bakalım ya, son birkaç saatim var. Eğer yapabilirsem yapacağım, yapamazsam da yapamam. Eşli de sıralama 1600.
Tekli de sıralamam 800. Ya tekli kasıyorum şu an. Muhtemelen Fatih yaparım tekli de ama eşli de yani ucu ucuna ya yetişirse çok güzel olur. Üçünü birden Fatih bitirmiş olurum. Daha önce böyle bir topa girmedim. Hep ikisini birden yapıyordum eğlencesine. Bir eşli, bir takımlı, bir takımlı 5N, bir takımlı 3N. Öyle yapıyordum da. Neyse canolar, bu videoya bomba gibi bir like gelirse bizi tanıyanlar, bizi görenler helal olsun. Bak 30 KD Fatih Ligi yaptı. Bu adam yabancı olsaydı abone olup kanalına şey yapardım diyenler Türk bir insan yapıyor ya. Destekle ya vallahi billahi cano, senden para istemiyorum. Vallahi abone ol geç. Bayrak gireceğim videoya başlamadan sevincimi sizlere yansıtayım dedim. Uzun zamandır sesli videoda atmıyordum. Bütün yorumlarınızı cevaplayacağım. Ne tarz içerik gelsin yazın canolar. Ben de şimdi girip bayrak videosu çekeceğim. İnşallah küfür falan fazla etmezler. Genelde hile bilmem ne bilmem ne çocuğu deyip atıyorlar. <laughs> Bakalım şimdi. Hemen bir girelim. Dur bakayım bir videoya hemen şey yapayım da tablette yer yoksa hemen bir algılamasın. Hemen bir aç kapa yapayım. Nasıl tepki verirler ki? Şuna bakayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Reisim oyun yok ya. Öylesine bayrak atıyorum.
Ben de aynı sohbet etmeye girdim ya zaten.
Çalışıyorum.
Nasıl gidiyor?
Eyvallah.
Gacı avı mı?
Yok kardeşim işim olmaz ya.
Ha. <laughs>
Şeyim olmaz benim ya.
Yeni mod nasıl, beğendi mi?
Oyun oynarsan da tepkime girer. Çözdüm ya, güzel.
Valla değişik bir mod da. Bakalım çözeceğiz ya.
Bir şey yapacaksın ya. Bu yan kanatlar var ya. Yan kanatlara doğru at.
Selamünaleyküm.
Arka taraflara.
Aleykümselam. Valla arka tarafa atlıyorsun.
Aleykümselam.
Millet tepeye çıkıyor, pusuyor falan.
Kanka TikTok mu? TikTok mavi teneke mi?
Yok yok ya, TikTok değil. Ne yapıyorsun canım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim de TikTok'umuz vardı. Kapattık ya.
Valla.
Bıraktık artık.
Yok yok, mavi teneke var ya dedim acaba sen misin o?
İyi abi, atma atma.
Yok ben fake'im ya.
Yok kanka bence sensin ya. Dur bakayım bir ben bakacağım şimdi merak ettim.
Mavi teneke. Abi gerçek bir şey. Gerçek misin?
Cano sahte. Yok fake'im ben. Beni taklit ediyorlar ya. Ben normal.
<laughs> Ama iyi oyuncusun dostum.
Eyvallah canım.
Abi mavi tenekesin doğru.
Sen-
Abi siktir git aman doğru amına.
Lan.
<laughs> Bize mi etti küfürü? Yanındakine mi etti? Hiç anlamadım. Gider ayak bir küfür yedik.
Bir şey yaptı ama bir şey yaptı ama anlayamadım.
Eee,
<laughs> Vallahi.
Aynen. Ben de anlamadım. Çocuk bir böyle bir heyecanlandı mı ne oldu? El ayağı tutuldu herhalde. <laughs> Seni kutluyorum vallahi bak izliyorum videolarını falan.
Eyvallah cansın vallahi ya. Siz
Dur ben de takip edeyim geleyim ya.
Ya. Oynadığın bütün maçların %90, %95'ini win almışsın yani. Bunu Erangel'da yapıyorsun bir de. Livik'te yapmıyorsun.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. O da var mı?
Ananı sikeyim, mavi teneke diyor la.
Buldu.
Selamun aleyküm.
Ama evlenmek istemiyor.
Kim evlenmek istemiyor?
Kanka evlenmek. Ne oldu?
Allah kulağım kulağım. Kulağım gitti.
Öldün mü açayım?
Ay, ay.
Ama siz ikiz misiniz?
Evet.
Partner misiniz? Partnerlik yakışır size.
Evet. Biz kardeşiz normalde.
Valla Canan Aleyna.
Hı hı.
Harbi efsane.
Evet. Annemizi çok severek doğurdu.
Vallahi mükemmel. Bakayım.
Evet. Mükemmel.
48 50 4 KD. Canan o oyuncusunuz da aynı zamanda. Canan sanki biraz 2 etmiş ama yine ideal.
Canan klasik girmeyi sevmiyor.
Sana salıyor değil mi?
O VS'lerde sana kafa kafa atar sana.
Bana.
Evet.
Canan kaç FPS?
90.
Yemin et. Tehlikeli Canan.
Evet.
Atalım mı vs? Bir kafa at.
Pro'dan oynuyor iPad'de.
iPad'de. Beni yener mi?
Yener seni her türlü. Kafalı kadar.
Ne diyorsunuz ya?
Canan beni yener misin VS'de? Atalım istiyorsan.
Yenirim tabii oğlum, sen kimsin?
Oo, tehlikeli çıktı Canan. Gel.
Allah kırdı beni.
Gel kur.
Yeneyim bak oğlum gözümde.
Gel sen çık, ben geliyorum arkandan.
Tam istek attım sana. Kabul et kurayım.
Senin gibi botlarla atmam ben.
Mavi teneke nemiyor?
Siz harbi kardeşsiniz.
Şaplatayım mı ağzını?
Şak.
Evet kardeşiz.
Evet.
İçeride Canan odada.
Ha. TikTokçu mu? Takipçim yok benim ya. 160 takipçim var, oradan görmüş.
Bizim de yok.
Sizin kaç var?
Ya anne!
Harbi harbi TDM'cisiniz ha?
Biz TDM atmıyoruz. Klasikte kim vurduysa onu atıyoruz.
Vay be.
Şap şap dilop dilop.
Maşallah. Karşınıza çıkmak istemem. Tehlikeli oyunculara benziyorsunuz.
1.60 boyumla kapatıyorum ha.
Ey maşallah.
Evet, maşallah.
Ayaz da tehlikeli birine benziyor.
Seni Adana kebabı gibi yerim.
Ayaz 6.80 KD. O.
Hı.
Ayaz sizden daha tehlikeli gözüktü gözüme.
No.
O biraz bot ama. Yok, o birazcık bot ama. Biz ona bot diye salıyoruz.
Ne bilmiyorum ya.
Ayaz kaç FPS'in Ayaz?
Ayaz. Aa, evet. Ayaz 60.
60 mı?
iPhone.
Berke Berke.
Biraz çok düşündüm de.
Aynen.
Belki Berke değildir.
Berke ya. Yok uykusuzum da ondan dolayı.
Neden uyumadın?
Uyutalım.
Uyutun, ASMR mi yapacaksınız? Böyle Berke Berke teneke teneke deyip mikrofona.
Belki,
Yo direkt ayaklarını salacaktım sana.
Ey maşallah.
belki ben de saçlarını okşayacaktım.
Ben 1.93'üm ama nasıl sallayacaksın beni ayağında?
Canım.
Sallarız ne olacak? Sen Aleyna sen de ayaklarımızı birleştiririz.
Şükür.
Nasıl birleştireceksiniz? Kafamda kurmaya çalışıyorum da.
Sen orasını bana bırak.
Ayaz da olursa bak, Ayaz da olursa olabilir.
Hayır.
Ayaz ortada olacak, değil mi?
Biz karşılıklı mı oturacağız Canan?
Üçünüz.
Bizi nasıl almayız?
Sizin ikinizin de boyu 1.60 değil mi?
Canan benden bir tık kısa.
Oo, Canan 1.40. Sen 1.50, 1.60.
Hayır ben öyle.
Aa,
1.60. 1.60'dan <laughs> kısa diyorsun. 1.50 falandır o zaman.
Hayır hayır. 1.62.
1.62 mi? Ha. Ben de bir an şey Hüseyin abiye benzettim. Hani böyle çaylar diyordu ya hani.
Canan.
Aşağıda havalar nasıl falan diye espriler yapıyorlar mı size?
Şöyle sen tamam. Sen de şöyle yap ki siyah gömleğini giy, bizi siyah elbisemizi giyelim. İnce bir topuklu bitti.
Benim siyah gömleğim kuru temizlemede. Siyah gömleğimi en son kedim işedi.
Tamam. Biz sana alırız, ne olacak ya?
O olur. Keten olursa
sen niye kuru temizlemeye verdin ki ben seni yıkardım.
<laughs> ücretsiz mi? Ücretsizse olabilir bak. Zaten direkt o ellerinle bir de.
Hem de elimle. Elimle.
Çok iyi. 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Canan annem sana evde temizlik yap diyor, yapmıyorsun da elini onun şeyini mi istiyorsun?
Harbi Canan. Ayıp ya.
Hı hı.
Vallahi billahi ayıp Canan. Aleyna sen de yıkayacaksın mı?
Geleceğe yatırım yapacağım kanka. Sen
Sen de pantolonumu yıkarsın.
Yok ya. Git kendi yıka.
<laughs> Bütün kendine.
Allah Allah. Sen ne yıkacaksın bizi? Ben senin kölen miyim?
Ben de sizi yenenleri VS'de yenerim. Nasıl? İyi, bence iyi.
Hadi canım oradan. Ben senin pis çamaşırlarını yıkayacağım.
yenemezler ki ya.
Yenemez.
Sen de benim
Oy Canan'dan şey geldi. Yenemezler mi seni VS'de? Harbi oyunculuğunu merak ettim ama.
Hı.
Canan.
Ciddiyim bu arada. TDM oyuncusuyum ben.
Bir ara VS atalım ya seninle. Ben normalde VS atmam. Genellikle klasik oyuncusuyum ben de.
Atalım.
Önüme kim çıkarsa vuruyorum. Ayıptır söylemesi her oyun.
kim kime dumduma.
Aynen.
Ben
Neyse, sohbetinize doyum olmuyor.
iyidir.
Ben kaçayım, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Götüne mukayyet ol.
Aynı şekilde siz de. Ayaz'ım, Allah'a emanetsin Ayaz'ım.
Biz oluyoruz zaten. Sen ol.
Vallahi çok tehlikeli bunlar canlılar. Bunlar çok tehlikeli. <laughs>